Bir yıl önce, daha önce göz göre göre gelen bir katliam yaşandı burada. 7 işçi arkadaşımızı, kardeşimizi göz göre göre burada öldürdüler. Duruşma salonunda gencecik bir arkadaşımız başörtüsünü düzelttikten sonra söyledi, yinelemek isterim. Hiçbir işin doğasında ölüm yoktur. Hiçbir işin doğasında ölüm yoktur. Risk vardır, tehdit vardır, önlem vardır. Buradaki işveren için, Coşkunlar için ve Türkiye'nin pek çok yerindeki işverenler için işçi canı önemsiz bir ayrıntı. İş yerleri için neredeyse bir sarf malzemesi. 2009'da, 2010'da, 2011'de, 2012'de, 2013'te, 2014'te patlayan ama hiçbir hukuki sonucu olmadığı için aynen devam ettikleri bir işe 7 işçinin canı pahasına durmak zorunda kaldılar.
Ben çok geç haberim oldu aslında, sabah alıp gelebilirim.
Davamız kimse ekmeğini kazanırken öldürülmesin diyedir. Pek çok film çevrilmeye çalışılıyor, pek çok dolap döndürülüyor. Bunların hiçbirine, para teklifine,